Gençler merhaba. Dörtgensiz dörtgen çalışmamızda ikinci videomuz, yamuğun ikinci videosu, daha doğrusu yamuksuz yamuğun ikinci videosuyla birlikteyiz. Buradaki amacımı daha önce söylemiştim. Herhangi bir dörtgen formülü bilmeden üçgen bilerek her şeyi yapabilirsiniz. Bunu göstermek. İkinci videoyla birlikteyiz. Bakalım. Şimdi yamuğun alan formülü. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2. Bunu bildiniz, bildiniz, bilemediniz ne yapacaksınız? Çok basit. Öncelikle bu bir başka bir soru, yani etkinlikli bir soru. DC paralel AB denmiş. DC paralel AB ise burası 90 derece. Neden 90 derece? İşte yamuktan ötürü değil. Yamuk lafını geçirmeyeceğiz yani güya. Neden ötürü? İşte maket bıçağında şu açılar yöndeş açı. Burası 90 ise burası 90. O zaman burası da 90. Şimdi gelelim buna. Buradan buraya bir dikineceğim. Buradan buraya bir dikindiğim zaman ne olacak? 3 açı 90 derece ise burası 90 derece olacak. Bu 8 ise bu 8. Ha, neyden? Dikdörtgenden. Hayır, dikdörtgen lafını geçirmeyeceğiz. Neden? Şuna alfa diyelim. Buna 90 eksi alfa diyelim. Bu alfa ise Z'den burası da alfa. Burası 90 eksi alfa. Dolayısıyla ne oluyor? Ha, bilen yapsın. Bunu da söylüyorum bakın. Şimdi bu üçgenle bu üçgen eş üçgen. İkisi de eş üçgense neden eş üçgen? AC'ler aynı. O zaman 90 eksi alfanın karşısı 8 ise 90 eksi alfanın karşısı 8. O zaman buraya 2 kaldı. Şimdi buradan ne geldi? Şu üçgende, şu taradığım üçgende ne geldi? Öklit geldi. Öklit gereği neydi? Şuraya h dersem h kare 8 çarpı 2'den 16'dan burayı da 4 buluyoruz. Şimdi gelelim alana. Yamuğun alanını konuşmadan alana gelelim. Şu boyadığım üçgene bakalım. Bu boyadığım üçgenin alanı. Gördüğünüz gibi tabanı 10, yüksekliği 4 bölü 2. Artı bu üçgene bakalım. Bu üçgenin alanı ne? Şimdi şu kenarı da bulmak gerekiyor. Burası 4 ise burası da 4. Neden 4? Alfanın karşısı 4 ise burada da alfanın karşısı 4 olacak. Dolayısıyla o üçgenin alanı ne? Tabanı 4 alırsak yüksekliği 8 olacak. Ya da dik üçgenin alanı neydi? Dik kenar çarpı dik kenar bölü 2 idi. 8 çarpı 4 bölü 2. Buradan kaç geldi? 10 çarpı 4 bölü 2'den 20. Buradan da ne geldi? 16 geldi. Cevabımızı 36 olarak buluruz. Devam. Mesela bu güzel bir soru. Hemen altına güzel bir örnek seçtim. İkisi de cebirsel tyt ayt Geometri Soru Bankası'ndan. Diyor ki DC4 AB8 şu alanlar eşit. Yani bu S ise bu da S. Şöyle bir kural var arkadaşlar. Bak bunları da aralara sıkıştıracağım demiştim size. 2x kare eşittir 4'ün karesi artı 8'in karesi. Bunu bir yapalım bakalım. Ne geliyor? 64 16 daha 80. 40 x kare kök 40 2 kök 10. Cevap 2 kök 10. Ha, benim derdim bu değil. Hadi bu öyle kalsın.
Bunu öyle çözelim. 2x kare eşittir 4'ün karesi artı 8'in karesinden x kare 40'tan x 2 kök 10. Ama hep şöyle düşünün. Sıkıntı burada zaten. Bizim sıkıntımız burada. SS verdi mi formül veriyoruz. Peki SS olmazsa S 2S olursa bu formül değişecek mi? Tabii ki değişecek. S 3S olursa tabii ki değişecek. 2S 3S olursa tabii ki değişecek. Kaç tane formül yazılabilir? Durun bir düşüneyim. Galiba sonsuz. Sonsuz tane formül gelecek. O zaman öyle bir şey öğrenmelisiniz ki. Yani yukarıdaki kuralın nereden geldiğini formülsüz olarak öğrenmeniz gerekiyor ki sonuca ulaşabilirsiniz. Geldik aşağıdaki soruya. Özellikle seçmiştim zaten. Diyor ki DFC alanı burası 2S'miş. ABFE alanı, ABFE alanı büyütelim biraz da. O da S'miş. Bu sefer neyi soruyor? EF'yi X'i soruyor. Bunlar paralelmiş. Tamam. Şimdi formülsüz göstereceğiz. Yukarıdakini de bununla yapabilirsiniz zaten. Aynı kafayla. Bunu üçgene tamamlıyorum. Tamamladım üçgeni. Şimdi paralellik var. O zaman Thales var. Bu 4, bu 7 ise şu üçgenle büyük üçgenin Thales oranı 4 bölü 7. Yani benzerlik oranı 4 bölü 7. Alanlar oranı 4 bölü 7'nin karesi. Benzerlik oranının karesinden 16 bölü 49 gelecek. Bu ne demek? Burası 16A ise tamamı 49A. 49A'dan şu 16A'yı çıkartırsam 33A kalır. 33A'yı da burası S2S olarak paylaşacaksa bu S2S'i siliyorum. Burası 22A. Burası da 11A olacak. Çünkü yukarısı 2S'ti, aşağısı S'ti. Şimdi geldik buraya. Şu üçgenle bu üçgen içinde Thales yapmak mümkün. Benzerlik oranı bakalım 4 bölü x. Alanlar oranı ne? 16 Adana bölü 22 16 daha 38 mi? 38 Adana yapıyor. Yani 16 bölü 38. Sadeleştirirsek 8 bölü 19 geliyor. Şimdi alanlar oranı benzerlik oranının karesine eşit. O zaman alanlar oranının karekökü yani karekök içinde 8 bölü 19'da ki o da kök 8 yani 2 kök 2 bölü kök 19'da benzerlik oranına eşit çıkar. Buradan x'i bulmak mümkün. Şununla şu sadeleşti 2.
X eşittir 2 kök 19 bölü kök 2 gelir. Bunu da eşleriyle çarparsak x'i kök 38 olarak buluruz. Cevabımız bol olur arkadaşlar. Devam. Gene bir alan sorusu. HBCF alanı. HBCF bakalım neresi? Burası. Buraya 18 vermiş. Dursun o. Bir de bir şeyler vermiş. Diyor ki burası Adana, burası Adana, burası Adana, burası Adana. Sonra diyor ki GH 2 tane AG diyor. Yani burası 2 Adana'ymış. O da HB'ye eşitmiş. Yani burası da 2 Adana'ymış. Şimdi ne yapacağız? Yamuğun alanı falan bilmiyoruz ha. Tamam. Yapacağımız şu. Bunları üçgenlere bölmek. Böldüm. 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 Şu anda her yer üçgen kaynıyor. Şimdi tabanları A, A, A olan üçgenleri düşünelim. Şuralarda 4 tane var mesela. Paralel doğrular arasındaki uzaklık eşittir. Yani özetle yüksekliklerin hepsi eşit bu üçgenlerde. Yüksekliklerin hepsi eşitse ben buraya S dersem A'ya düşen S ise tersten baktım burası. Buradan da A'ya düşen S'dir. A'ya düşen S'dir. 2A'ya düşen 2S'dir. Tersten baktım. A'ya düşen S'dir. Tersten baktım. A'ya düşen gene S'dir. Yükseklikler eşit ya. Tabanlar oranı alan oranı eşit. Buraya da 2S düşer. Şimdi tekrar bakalım. H, B, C, F demişti. Yani 3S'ye 18 demişti. Böylece S'yi 6 yakalarız. Neyi soruyor? Alan GHFE. Bakalım GHFE. GHFE şurası. Yani 3S. Eksi AGED. AGED. Burası da gördüğünüz gibi 2S. 3S eksi 2S farkı, yani S'i soruyor. S'i de 6 bulmuştuk. Cevabımız 6. Gelelim buna. Güzel. Bunda da bilmeniz gereken şu: ikizkenar yamuğun köşegenleri birbirine eşit. Buradan yürüyerek gideceksiniz. Ama bizim derdimiz başka. Şunu bilmeniz gerekiyor. İkizkenar bir üçgen çizelim. ABC. Adana Bolu. Adana Ceyhan'a eşit olsun. Ben buradan buraya şöyle bir doğru parçası alsam alfa kadar açı yapmış ya da önemli değil. Aynı durumda iki tane almam önemli. Yani açıdan da belirleyebilirim bunu. Şuradan da belirleyebilirim. Şunlar birbirine eşit olsun. Sadece bu kadar. Açıdan da belirleyebilirim. Bir daha söylüyorum.
Uzunluktan da belirleyebilirim. Eğer bu böyleyse bu da buna eşittir. Bu da buna eşittir. Burası da buna eşittir. Burası alfa ise burası alfadır. Burası beta ise burası betadır. Burası teta ise burası tetadır. Bilmeniz gereken bilgi bu. Gelelim şimdi bakalım. Demiş ki Adana, Denizli, Bolu, Ceyhan'a eşit. Şu maviler birbirine eşitmiş. Mavileri birbirine eşit kıldık. Şimdi ben bunu üçgene tamamlayayım. Gene. Kuralı bilmiyoruz ya. Kuralı bilmeden çözüyoruz. Tamamladım. Şimdi bunu tamamladıysam bu buna paralel ya. Paralelse Thales gereği bunun buna oranı, bunun buna oranı gereği o zaman şunlar da eşit. Şunu silelim. O zaman bu bir ikizkenar üçgen. Şimdi ikizkenar üçgende ben bunu çeksem şu tek çizgiyle noktanın toplamı tek çizgiyle noktanın toplamına eşit olduğu için bu doğru parçalar eşit değil mi? O zaman şu kırmızıysa bu da kırmızı. Yani eşit. Şimdi diyor ki bir de Bolu Denizli, Bolu Denizli Adana Edirne'ye eşit diyor. Adana Edirne neresi? Şurası. O da o zaman o da kırmızı. Böylece şu boyadığım üçgen, şu boyadığım üçgen ne geldi? İkiz kenar üçgen geldi. Bu ikizkenar üçgen geldiyse eğer şu açı 68 ise bu açı da 68. 10 burası ise buraya 58 kaldı. Bu 58 ise şu teta ise şu da teta gereği burası da 58. Vallahi bilmiyorum ne soruyor bakalım. Adana Denizli Bolu açısını soruyor. Onu soruyormuş. Tek attık. Cevap 58. Geldik buna. ABCD yamuk demiş. Bir dik yamuk sorusu. Dik yamuk olduğunu nereden anlıyoruz? Bu buna paralel. İşte bıçak, maket bıçağı gereği bu 90 ise burası 90 derece. Oradan anlıyoruz. Dik yamuk. Kural şu. Söyleyeyim size. Onu da bilin ha. Hani bunu verirken onları da verelim. Bilmek isteyen bilsin. H kare A çarpı C yani 8 çarpı 2 eşittir. Bitti. H 4 çıkacak. Ama benim derdim o değil. Benim derdim başka bir şey. Buradan buraya H'ı bulmam lazım. Çünkü yamuğun alan formülü alt taban üst taban çarpı yükseklik bölü 2 idi ya. Ki onu kullanmayacağız da. Yüksekliği bulmam lazım. Bu buna paralelse ben de şuna paralel bir şey çekiyorum. Şuradan çektim. Bu da şu çift tırnak çift tırnak buna paralel olsun. Şimdi bu 2 ise bu 2. İyi de hocam paralel kenar kullandın, karşı kenara geçtin. Hayır, geçmedim kardeşim. Yukarıda zaten anlattım ben size. Eş üçgenlerden geliyor. Tamam. Sadece burada bir daha uzatmaya gerek yok diye geçtim. Şimdi neyi veriyor bize?
Alan ABCD'yi soruyor, pardon. Tamam. Şimdi burası 90 derece ise şurada Z gereği. Z'yi bir maviyle göstereyim size. Ondan sonra şey yapacağım. Z gereği. Yok, Z de değil aslında. Ha, evet, Z gereği. Şurası alfa ise burası da alfa. Ya da Z'den de gitmeyeyim. Şöyle gideyim. Şurada maket bıçağı dediğimiz şey var. Şurada. Yani burası 90 derece ise burası da 90 derece. Mavileri siliyorum. Oraya sadece 90 derece yazıyorum. Şimdi ne oldu? 90 dereceden şu boyadığım üçgende bakın. 90 derecede şu boyadığım üçgende. Bu büyük üçgen biraz boyaması uzun sürecek. Şurada bu kadar boyayayım yeter. 90'dan 90 inmiş Öklit var. Öklit varsa şuraya h desem. H kare P çarpı K'dan 2 çarpı 8'den H'ı 4 bulurum. Şimdi bizden ne istiyor? Alan istiyor. Alanı bulmamızı istiyor. Şimdi şu alanla eş üçgen ya bunlar. Şu alanla şu alan eşit. Oradan da gidebilirim. Ya da şunu yapabilirim. Şurada üçgen var. Şurada üçgen var. Şu maviye boyadığım üçgenin alanı 8 çarpı 4 bölü 2. Dik kenar çarpı dik kenar bölü 2. Bir de şu maviye boyadığım üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2. Buradan yüksekliği çeksem. Bu 4 ise bu da 4 olacak. O zaman burası da bu üçgende 2 çarpı 4 bölü 2. Yamuğun alan formülü dahi kullanmıyorum. Dikkat edin. Ne yapıyor bu? 32 bölü 2'den 16. Bu da 4. O zaman cevabımı 20 olarak işaretleyebilirim arkadaşlar. Evet, yamuksuz yamuk yaptık. Bir sonraki videomuz ya dörtgensiz dörtgen, yani pür genel dörtgensiz dörtgen ya da paralel kenarsız paralel kenar olacak. Görüşmek üzere. Hepsini yapacağım. Göreceksiniz.